Merhabalar, selamlar sevgili aslan burçları, güneş yükselen ay burcu aslan olan arkadaşlarım, inşallah çok iyisiniz. Mutlu ve sağlıklısınızdır. Bugün güneş yükselen ay burcu aslan olanlar için Kasım ayına özel bir kurşun bakımı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize çok güzel bir ay diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Eğer ki Kasım ayına özel niyetleriniz varsa onları da şöyle tekrardan sesli bir şekilde en azından böyle şuna niyet ediyorum, buna niyet ediyorum diye böyle sesli bir şekilde söyleyip o enerjiyi şöyle tekrardan bir aktive etmeyi unutmayın. Aslan burçları niyeti. Evet sevgili aslan burçları, güzel bir ay olsun diyorum. Ay vallahi neredeyse delinecekmiş. Neredeyse delinecekmiş. Şimdi burası büyük. Bu kadar bir delik olsaydı ki yok. Değil mi? Evet, yok. Diyecektim ki evet, bu Kasım ayı birazcık bir şeyleri kaybedebilirsiniz. Bir kayıp yaşayabilirsiniz. Tam da böyle göbekten. Ama arkadaşlar nasıl bir şans. Yani maşallah diyeyim. Buralar delik olarak görünmüyor da buralar çukur olarak görünüyor. Bu çukur doldurulabilir şeyleri anlatır. Şimdi burası yüzeysel ya. Şunu anlatıyor öncelikle. Görünende bazı şeyler doldurulabilir. Belki fiziksel bir şeyini beğenmiyorsun. Demek ki değiştirilebilir bir şey bu. Bu bir. Mesela saçının boyunu beğenmiyorsun. Değiştirebilirsin. Saçın yok. Ektirebilirsin. Yani mutlaka bir çözümü var. Mutlaka bu eksik bir şekilde tamir edilebilir, doldurulabilir. Mobilyan yoksa bir şekilde halledilebilir demek ki Kasım ayında. İşin yoksa demek ki çalışabilecek fiziki durumun, zekan, tecrüben vesaire buna gayet yeterli ve elverişli olduğunu gösteriyor. Çoluk çocuk vesaire dediğim gibi hayatınızda neyin eksikliğini çekiyorsanız, ister insan olsun ister başka bir şey olsun. Demek ki hala görünende bunun tamamlayabileceğiniz güzel bir ayda olduğunuzu anlatıyor. Bu kısmı da söyleyeyim. Normalde en son buraya geçerim ama burayı da söyleyeyim. Burası da arkadaşlar bilincin biraz altı, yani bilinç dışı olaylar ya da bilinçaltı çok fazla değil ama şöyle söyleyeyim. Normalde hayatınızda yokken de devam edebiliyorsunuzdur. Çocuk olmadan da yaşarsınız, nefes alırsınız, yemeğinizi yer, içer, gezersiniz. Ama olsaydı o kadar hayatım değişirdi ve mükemmel olurdu ki. İşte bakın bilincin altında bu yatıyor.
Yani burada yatağınız yoksa uyursunuz ama ne kadar yani hani lazım, acil kısımlar diyeyim. Burası biraz daha yok ama keşke olsaydı. Burada da yiyorum içiyorum ama keşke şu yerde olsaydım, orada daha mutlu olurdum. Bakın hep oralarda o istek var. O bilincin altında o hep yatıyor zaten. Hep o kafanın arkalarında bunun isteği zaten var ve bir eksiklik, bir tamamlanamama, bir belki hevesin kursağınızda kalması olarak nitelendirdiğiniz bir olay. Bakın demek ki bu Kasım ayında bu da doldurulabilir. Ama buradan girip buradan çıkaydı o zaman derdim ki bu bir kayıp. Yani tamir edilmesi çok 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 zor bir olay diyebilirdim ama ben burada öyle bir şey görmüyorum. Buralar tamamen doldurulabilir olayları anlatıyor ki çıktığına göre demek ki Kasım ayında da bunlarla ilgili şanslar gelir. Ha, siz o şansı tepersiniz tepmezsiniz size kalmış ama gayet güzel gördüğümü söyleyebilirim. Şimdi onun haricinde burada bir ayağınız var arkadaşlar. Bir yerlere gitmeye, gelmeye, gezme olaylarınız, yer değişimleriniz çok fazla olabilir. Onun haricinde şurada sanki bir balık olacakmış, olamamış, kaşığa benzemiş. İçinde de bakın bir tane şeyiniz var. İncik ne ya? <laughs> İnciniz var. Şimdi yuvarlak olup da şu tarz şeyler her zaman planlarınızı anlatır. Bir planınız var, bir şeyler düşünüyorsunuz. Yani arkada bir şeyler var. Bunları anlatıyor. Kaşık zaten başlı başına bereket anlamındadır. Dediğim gibi başta balığa benzettim ama daha çok kaşığın sapı ve kaşığın ucu gibi gözüktüğü için. Demek ki arkadaşlar sizin de kaşığınızda, yani bereketinizin olduğu yerde sizin istediğiniz bir plan yavaş yavaş gerçekleşmeye başlıyor. O bezelye tanelerine, yani hepsini bir fikir plan olarak düşündüğünüzde artık kaşığınızı almışsınız ve hayatınıza doğru getirmeye başladığınızı anlatıyor. Yani Kasım ayının 1'i ile Kasım ayının 30'u sonu birbirinden evet az çok farklı. En azından dönüp baktığınızda ben bu ay ya da hanemdeki şu insan bu ay içerisinde bir başarı elde etti. Sınavı vardı, girdi, şöyle böyle sonuç aldı. Şurada bir olayımız vardı. Buradan da güzel sonuçlar aldık. Evet, yükselmek istiyordum. Evet, zam istiyordum. Evet, şunu istiyordum, bunu istiyordum. Biraz daha yükselişler var. Yani yok değil. Daha iyi görünüyor. İşte borcumuzun bir tanesi bitti. Bir yere üyeliğimiz vardı. Orayı iptal ettik. Çok bize maliyetli geliyordu. Şimdi elimizde daha fazla para kaldı. Kiralıyorduk. Kiraladık. Haliyle elimize daha fazla para geçiyor gibi gibi. Ya da satışlar, mahkemeniz varsa ona keza oralardan belki para gelecek ve sizi rahatlatabilir. Böyle bir olay. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar burası kapatılabilir. Aa, bakın burası farklı. Bakın bastırdığım zaman kapanıyor.
Şimdi burası delik değil. Burası gene aynı bunun gibi doldurulabilir bir şey. Çok küçük ama aslında ağzı kapatılabilir. Yani şunu söylüyor. Tamamen sizin elinizde. Çalışkan olmak istiyorum. Şimdi olup olmamak tamamen sizin elinizde, biraz irade, biraz dirayet gerekiyor değil mi? Bunun gibi tamamen sizin elinizde olan bazı şeyler var. Veyahut da kilo vermek değil mi? Şimdi bakın, sağlıktan dolayı veremiyorsanız o ayrı. Ama bir de ağzımı tutamıyorum. Kendim için söyleyeyim, ağzımı tutamıyorum. Sürekli yiyorum gibi gibi şeyler varsa burada tutup tutmamak tamamen kişinin kendi iradesinde olan bir şey. İşte burada birazcık diyor ki dikkat etmen gerekiyor. Aslında üzerini kapatabileceğin, kendin yapabileceğin şeyler var ama yapmıyorsun ve hani o kapak artık tel maşa haline gelmiş, laşkalaşmaya başlamış. Şimdiden mesela o işin, o durumun, o zamansal olayın önünü almazsan ya da eşinizle ilgili bir durum varsa burada höt deyip biraz kendiniz böyle sesinizi çıkartmazsanız bir yerden sonra o olayın üzerine hiç kapatamazsınız. Yani alır yürür gider, kilo gibi alır yürür gider ya da zayıflık gibi alır yürür gider, başarısızlık gibi. Yani belki diyeceksiniz o zaman geçti artık çok geç kaldım. İşte bir şeylerin üzerine demek ki yapabileceğiniz şeyler var. Bakın yapamayacağınız şeylerden bahsetmiyorum. Çünkü ben burayı böyle kapatabiliyorsam bu benim elimde olan bir şey. Sizin de aynı şekilde. Bunu buradan çekip buraya koymak sizin elinizde olan bir şey. Kimse sizi tutmuyor demek ki bazı konularda ama biraz demek ki dirayet, güç, azim <laughs> bunları biraz daha böyle ortaya koymanız gerekiyor. Hele ki erteliyorsanız bir an önce başlayın bazı şeylere diyeyim. Ya da naza çekiyorsanız çekmeyin. Şimdi burada güzel bir kulağınız var. Kulak arkadaşlar çok yukarıda görünüyor. Hatta en yukarıdaki şeylerden bir tanesi o ki hatta en yukarıdaki o diyebilirim. Bu arkadaşlar yukarıya doğru bakıyor. Bu duyurmak demektir. Bir şeyler duyarsınız. Size bir şeyler söylenebilir. Ya da hayatınızda çok güzel şeyler olabilir. Düğünlü, dernekli, bebekli, çoluklu, çocuklu bir işe girmeydi ya da güzel bir sonuç alırsınız. Kasım ayında bir şeyler yaparsınız ve insanlara bunu bir şekilde duyurursunuz. Nasıl evleneceğinizi duyuruyorsunuz, söylüyorsunuz. Aynı onun gibi bir başarıyı da paylaşırsınız, edersiniz. Ya da aile bireyleri işte ay tebrik ederim evladımı, kızımı, kardeşimi, şunu, bunu deyip ya da bir şey alırsınız, bunu paylaşırsınız. İşte evimizin yeni üyesi bilmem ne. Böyle bir şeyleri bir duyurma olaylarınız olabilir. Hayatınıza yeni giren insanı paylaştığınız şarkılarla, işte attığınız storylerle, bir şeylerle böyle bir yavaş yavaş birilerine belki özellikle duyurabileceğiniz bir dönem ya da bir mahkemeyi kazandığınız, ettiğiniz, bir şeyler aldığınız, çocuğunuza kavuştuğunuz, görüşünüz, bunları duyurabilirsiniz. Bu anlamda gayet güzel gözüktüğünü söyleyebilirim ve birçok burca göre özellikle şu kısım mesela çok çok düz görünüyor. Tabii ki hayatınızda bir geçiş aşamasında olduğunuzu, size yeni bir kapı açıldığını ve bu kapıdan inşallah geçersiniz.
diyebileceğim bir alanınız var. Ama genel olarak düz görünüyor. Düz görünmesi de tabii ki sizin işinizi, gücünüzü diğer insanlara nazaran biraz daha kolay hallettiğinizi gösteriyor. Belki diğer insanlardan daha zekisiniz. Belki maddiyatınız diğer insanlara göre daha iyi, aile ortamınız daha iyi, daha fazla izin veriliyor. Belki başka özellikleriniz var. Bu yüzden diğer insanlardan bir şeyi daha fazla, yani daha rahat halledebiliyorsunuz. Dediğim gibi o anlamda daha düz gözüküyor diyebilirim. Bir de şurası arkadaşlar, şuradan bahsedeyim. Elinizde iki tane seçenek yok artık. Bir tane var ve bir taneye bu kopacak mı diye bakıyorum ama bayağı aslında sağlam. Ben bayağı ittirdiğim için böyle oynuyor bu arada. Ama gene de kopmuyor. Şimdi bu daha büyük gözüküyordu değil mi? Daha sanki böyle emek verilmiş bir şey gibi gözüküyordu. Belki daha çok zamanınızı yedi. Daha çok istemiştiniz. Ama bakın o koptu. Bu sağlam. Yani şunu söyleyeyim. Ben onu 3 senedir emek veriyorum. O işe, o mesleğe, şuna, buna veyahut da 3 senedir oraya gitmeye çalışıyordum. 3 senedir ben bu insanla bir ilişki içerisindeyim. Belki olmayabilir. Eğer ki böyle çok oynuyorsa, yani garanti vermiyorsa size, sizi rahatsız ediyorsa, etmiyorsa hiç almayın bu kısmı. Ediyorsa bakın yeni bir şey tomurcuk gibi oradan çıkıyor ve o daha sağlam görünüyor. Yani şimdi küçük bir fideyi tomurcuğu söküp çıkartmak daha kolay. Aynı bunun gibi. Ama ağaç olduğu zaman hadi bakalım sökün kollarınızla. Yapamazsınız. Şimdi burada bu büyümüş olmasına rağmen, buna emek verilmiş olmasına rağmen bu ağaç çok kolay bir şekilde söküldü. Yani çürümüş artık. Yani çıtır çıtır etmiş ve koptu yani. Ama bu daha fide halinde, yani daha yeni bir ilişki olmasına rağmen, daha yeni bir iş, daha yeni bir istek, yeni bir meslek, yeni bir şeyler olmasına rağmen diğerinden daha sağlam, daha fazla size belki güven veriyor o konular. İşte şimdi bazı şeyler hayatınızda değişebilir. O kadar zaman verdim arkadaşlığımıza dediğiniz o arkadaşlık gider, yerine çok yeni başlamış ama bir o kadar da sağlam bir arkadaşlık ilişkisi gelebilir. Burada da arkadaşlar ağız ağıza vermişsiniz, yani öpüşürcesine konuşuyorsunuz. Büyük bir yakınlık var. Yani nereden bakarsan bakayım, yani şuradaki yakınlık çok net görünüyor ama bir tane de yancınız var. Bu çoluk çocuk da olabilir. Bazen o şekilde de görünüyor. Ama onun haricinde dediğim gibi üçüncü bir kişi de olabilir. Hatta dördüncü bir kişi de buradan geliyor. Ya aslında mutlu bir ortam görünüyor. Yani başka üçüncü, dördüncü kişi, isterse 10 kişi gelsin. Sizin aranız bu kadar sağlamken bakın kimse sizi yıldıramaz. Belki bu yeni ilişki de olabilir. Veyahut da bu sarıldığınız insan anne kız ilişkisi, anne oğul ilişkisi, baba kız, baba oğul, eş, partner. Yani böyle genel olarak bir şey var. Kim ne derse desin. Hiçbir şekilde kimse bizim ilişkimizi bozamaz. Kimse de karışamaz diyebileceğiniz kadar belki sağlam bir ilişki kurduğunuzu söyleyebilirim. Bu anlamda gayet Güzel görünüyor. Kalbinizde bir boşluk varsa inşallah dolar. Çünkü etrafı da bir o kadar hani şey görünüyor. Kaplaması yoğun gözüküyor diyebilirim. Bu alanda baktığım zaman şurada bir kağıt işiniz var arkadaşlar. Kağıt işi için yerinizi hazırlamışsınız. Hani nerede duracaksınız, ne yapacaksınız, bunlar az çok belli. İnşallah burada durur da şuradaki beyaz temiz kağıdınıza, yani kağıt beyaz olur diye dedim öyle bu arada, ulaşabilirsiniz. Çünkü güzel görünüyor, düz görünüyor, temiz görünüyor. Buraya geldiğim zaman bakın bir kavuşma olayı zaten kendisini gösteriyor ama arada bir şeyler var arkadaşlar. Hem bir insan hem de bir olay var. Belki hani bir aile izin vermiyor, belki bir de maddiyat durumu var ya da mesafe var. O yüzden kavuşmayla alakalı biraz sıkıntı yaşamanıza rağmen bu kaplumbağa ile kavuşabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, bu bir ev demektir. Ev, iş yeri, mal, mülk ama böyle yerinde ağır yani şeylerden bahsediyorum. Bu tarz bir şeyle kavuşma olaylarınız var. Ha, bu mahkemeye bağlıysa mahkeme çözümlenir, oradan gelecek bir durumunuz olur. Bakın süreciniz uzayabilir. Ama onun haricinde sizin böyle bir birleşmeniz, bir şeylerin böyle sizin elinize geçmesi, sizin üzerinize devredilmesi gibi konular hem konuşulabilir hem de böyle bir şey olabilir. Kendi evinize çıkıyor olabilirsiniz. Ve artık kaplumbağa şunu anlatır. Çok bekledin, çok sabrettin ama hiçbir şekilde çizginden, kendinden ödün vermedin ve şimdi istediğin şeye kavuşuyorsun şeklinde bir anlamı vardır. Ve midenize, böyle safra, karaciğer kısımlarınıza ekstra dikkat edin. Bir de dişinize falan dikkat edin biraz. Dişinize ilgili dikkat edeceğiniz şey, ağrırsa ağrır, ona yapacak bir şey yok ama böyle kalkıp ağzınızda çıtır çıtır böyle ceviz bir şeyler kırmaya çalışmayın. Çünkü diş kısmı birazcık sıkıntılı görünüyor. Onun haricinde dediğim gibi burada bir hazırlığınız var. Kağıdınızla özellikle alakalı olarak. Hadi her şeyin hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bu kısımda genel olarak düz görünüyor. Şuranın dolması zaten başlı başına, şu iki yerin dolması zaten başlı başına büyük bir olay. Şuralara baktığım zaman çok girmek istemiyorum. Çünkü biraz uğraşmışlar ama ben bu kişinin gerçekten hani böyle büyüyle uğraşan bir insan olduğunu değil, kendi kendine evde böyle bir şeyler yapıp size böyle sallamaya çalışmış bir insan olduğunu düşünüyorum. Çok az etkilenmiş olabilirsiniz. Biraz böyle bir yerlerinizde kesilme, mesilme, biraz sıcak su gelmesi vesaire yaşamış olabilirsiniz. Takılma vesaire, bunları yaşamış olabilirsiniz. Ya da durduk yere psikolojik olarak böyle bir çöküm, bir uyku ve sırt, omuz, bel ağrıları, boyun kısımlarında ağrı yaşamış olabilirsiniz ama onun haricinde çıkmış gitmiş, yani Kasım ayına da çok fazla etkisi kalmamış. Demek ki güçlü bir şey yapamamış. En fazla yani bu kadar zarar verebilmiş. Daha fazlasını ben görmedim ve çok da girmek istemiyorum zaten o kısımlara. Benim söyleyeceklerim de bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.